Hadi afiyet olsun size. Gel gel. Kıs, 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 kıs. Gel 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 aşkım gel. Gel aşkım gel. Gel. Gel gel gel. Kıs, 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 kıs. Gel bakayım. Hadi herkese yeter burada. Kıs, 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 kıs. Gel gel gel. Evet. Şşt, yaramazlık yapmayın çocuklar. Kıs, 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 kıs. Gel gel aşkım. Gel. Gel aşkım gel. He? Hadi, ha. Hadi al. Hadi. Evet, evet. Hadi al. Evet. Ya bir dur ya. Bir sen bir dur. Bir gel. Gel buraya. Kıs, kıs, kıs. Gel. Gel, gel, gel. Gel al. Ya bir çekil sen. Gel. Kıs, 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 kıs. Ya bir dur. Gel. Gel. Ya yemiyorsun sen yani. Hadi öteki kedilere de verelim. Nasıl, beğendin mi? Beğendin mi? He? Aşkım beğendin mi? Beğendin, beğendin. Güzel değil mi? Çok güzel değil mi? Evet. Çok... Hadi sen yemiyorsun. Hadi bir dur. Bir dur, gel buraya. Beğendin mi? Şşt, yaramazlık yapma. Al. Nasıl? Gel. Gel. Evet, evet. He? Gel. Gel aşkım gel. Gel.